Merhaba arkadaşlar, ben Chiper. Ee, Bugün blox fruits'te sıfırdan max level'e serimizin beşinci bölümündeyiz. Ve bu arada yeni klavye ve mouse aldım, ondan hani sesler birazcık fazla gelebilir. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuzda ne alacağım ben? Şöyle göstereyim size. Şuradan hemen gidiyorum. Bakın burada bir tane mağara var. Bakın burada Ability Teacher ve Color Specialist var. Buna konuştuğumuzda bakın üç tane özellik var. Bu üçünü de alacağım arkadaşlar. Ama almadan önce e, biraz tabii ki level kasacağız. Şimdi zaten level kasmaya geçeceğiz. Evet, yine normal bir şekilde görevlimizin yanına geldik. Şimdi biz doksan beş leveliz. Kardan adam yüz istiyor. O zaman biz şu görevle e, devam edeceğiz. Pardon, şununla. Böyle alıyorum ve göreve başlıyorum. Şunları topluyorum ilk başta. Şöyle. Bakın bu tarafa doğru topladım. Sonra duruyorum, vuruyorum sadece. Çünkü zaten çok var. Bize de vuramıyorlar. Yine size de söylediğim gibi son vuruşları çokla yapıyorum. Mastery kısmı artsın yani. O yüzden şöyle gördüğünüz gibi hepsi Blox Fruits'e, yani çopun mastery'sine gitti. Bu arada şurada bir tane kılıç satan adam var. Şuna da bir konuşalım. Hangi kılıcı satın almak istersin? Üçlü katana var, bir de boru var. Yani biz şu an hani fruit odaklı gidiyoruz. O yüzden kılıç almayacağım. Ama eğer siz isterseniz alabilirsiniz. E, bu arada şuradaki N P C'yi de göstereyim. Bu N P C de arkadaşlar Saber kılıcı almakla alakalı bir şey. Yani benim Saber kılıcı videomu izlerseniz bunda ne işe yaradığını anlarsınız. Şöyle hemen iki tane N P C daha toplayayım. Hatta şunları topluyorum. Şöyle bunları da kesiyorum hemen. Gördüğünüz gibi ilk görevimizi yaptık ve doksan altı level olduk. Şimdi şu istatistiklerimi de şöyle şuna verebilirim artık. Yine görevimi alıyorum zaten. Siz zaten bu kısmı hemen hızlandırılmış bir şekilde izlersiniz. Evet, bunları da öldürdük ve görevimiz şu anda bitti arkadaşlar. yüz level olduk sonunda. Şöyle şunları da atıyorum. Bizi şu an yine pusula gösteriyor da yine önümüzde yani. Şuraların görevi. Ama o görevi yapmadan önce biz gidelim şu özelliklerimizi alalım. Şöyle göstereyim. Şurada geliyorum. Şöyle air jump. Bu e, bakın gördüğünüz gibi birkaç kez havada zıplamanızı sağlıyor. Yani şu şekil mesela şöyle mesela iki kere zıplayabiliyorum ya, o artık yani enerjiniz yettiği kadar yani oluyor. Tabi biraz sınırı var da. Şöyle aldım bunu. Geldim ikinciye, aura en önemlisi zaten. Buna da böyle geldim. Bakın diyor J'ye basarak e, şey yapabilirsin, açabilirsin. Şöyle bakın böyle açtım şu an. Mesela bu nasıl bir şey? Elemental Fruit kullanan N P C'lere haki açmadan vuramazsınız arkadaşlar. O yüzden haki yani çok önemli. E, bu arada hakiyi nasıl geliştirirsiniz? Bakın mesela şu an benim sadece kollarımda var. Şöyle şurada hani benim e, yumruk var ya. Yumrukla N P C'ler vuracağım sadece. Yani yumruk vura vura hakiniz gelişiyor arkadaşlar. J'ye basarak açıp kapatıyorsunuz. Telefonlarda da tuşu var. Şimdi son özelliğimiz olan flash adımı da alıyorum. yüz bin para, doksan üç bin param kalacak. Ama bu yani bayağı işe yarıyor. Mesela bakın şuradayım.
Şop şuradayım. Yani bu bu şekil bence bayağı işe yarıyor. Şöyle air jump'ı da göstereyim. Şöyle hatta dışarıda göstersem daha iyi olur. Şöyle bakın. Bakın buraya kadar zıpladım, enerjim bitti. Ve hakimizi açtık. Artık level kasmaya devam edebiliriz. Şöyle geliyorum. Kardan adam görevini alıyorum. Çıkıyorum yukarıya. Bakın şurada toplanmışlar zaten. Şunları şöyle topluyorum. Yalnız bunlar hasar vuruyor bize. Gördüğünüz gibi yumruk kullanıyorlar çünkü. Bu arada enerjim az önce o Sky Jump'ı bastığım için yok. O yüzden şöyle bir reset çeksem sanki daha iyi olur. Şimdi daha iyi olduk işte. Şöyle çıkalım hemen. Bu görev hala var zaten. Şöyle bunlara toplayalım. Şimdi Chop Fruit'e alıştığımızdan ölüyoruz. Chop Fruit ne güzel kılıçlı adamlar. Bakın vuramıyor böyle. Kesemiyor bize. Ama bu adamlar yumruk kullanıyor, o yüzden vuruyorlar. Ama hızlıca bunları da öldüreceğim şimdi. Böyle basıyorum skill'lere artık. Ölün lan artık. Evet, ölün artık. Heh. Gördüğünüz gibi bunları öldürdük ve şimdi bunlardan aynısından dört tane daha öldüreceğim. Siz zaten hızlı bir şekilde izliyorsunuz. Size hava hoş. Lan lan arada Yeti de geldi. Yeti sıkıntı çıkartacak bu arada. Şöyle biraz uzaklaşsam. Abi yürüyün gidin ya. Onu bıraksanıza. Evet arkadaşlar, sonunda bu görevi bitirdim. Gerçekten bayağı zorlanıyorum şu an. O yüzden şu savunmaya basıyorum bayağı. Çünkü adamlar birkaç yumrukta yani benim canı yaralıyorlar zaten. O yüzden hemen bu görevin bitmesini istiyorum. Bakalım kaç levelde bitiyormuş. Yeti yüz beş istiyor. Bu görevle devam edeceğiz. Evet, bu görevde yaptık. yüz dört level olduk. yüz beş olmamıza son bir görev kaldı. Şimdi arkadaşlar bunlar bana bayağı zor geliyor. Hani ben çok fruit'e basmışım. Şöyle bakıyorum aslında. Bakalım kaç X P fark var arada. yüz elli bin X P veriyor bir tanesi. Diğeri doksan bin X P veriyor. Arkadaşlar şimdi Yeti kesmek için görevini alıyorum. Bakalım Yeti nasıl bir şeymiş yani, bakalım zorlayacak mı bizi. Daha şu kardan adamları keserken bile zorlanıyorsa Yeti'de bakalım ne olacak. Şöyle artık vuruyorum ben bunu. He, bunun bu yere vurmasından kaçmamız lazım. Şimdi arkadaşlar yüz on beş level olana kadar şu görevle devam ediyorum ben. Kardan adam göreviyle mecbur devam edeceğiz. Bayağı zorluyor ama. Siz zaten burayı hızlı bir şekilde izlersiniz. Şimdi ben kasmaya geçiyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüz on beş level olduk. Videomuz da zaten buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala kanala abone olmadıysanız aşağıdan kanala da abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.